Vallahi önlemlerimizi aldık. Deniz de yükselmiş epeyce şimdi. Seferihisar taraflarında aşağıya doğru gelecek. Özellikle Seferihisar'da tekneler böyle tamamen bu alçalma yükselmeden ötürü tekneler kopmuş. Bir iki tanesi batmış. Şimdi o görüntüleri ekranlara getiriyorum.
Şuraya bak, battı. Tekne battı, vallahi battı. Battı. Of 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 of. Gitti. Gitti, tekneler gitti. Tekneler gitti. Of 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 of. Şuraya bak. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Of. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Of ya. Of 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 of. Çok kötü ya. Adam gidemiyor. Of of, aman Allah'ım ya. Oğlum insan ne olacak, görmüyor musun hali ya? Marina kayıyor. Of. Aman Allah'ım ya.